Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seray. Bugün masamda neler var videosuyla sizlerle beraberim. Böyle birkaç kere sormuşsunuz işte masanda işte onu nereden aldın, bunu nereden aldın diye, böyle video falan çekerken tabii masamda birazcık gözüküyor. Aslında böyle genel bir çekimini de tam buraya şu an koyacağım. Ama benim masam duvara değil de böyle odaya doğru bakıyor. Ben böyle duvara bakan masaları sevmiyorum. Hem çalışmayı sevmiyorum böyle duvara bakarak. Hem de böyle ne bileyim bir dar geliyor bana. Böyle odaya doğru bakınca daha çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden arka tarafım boş. Önümde masa var. Böyle önümde de odam var. <laughs> Odanız genişse aslında size böyle geniş çalışma alanlarını tavsiye ederim. Ama tabii böyle ben bu masada çok fazla ders çalışmıyorum. Daha çok işte böyle aktivitelerimi yapıyorum. İşte kendin yap projelerimi falan. Ders çalışırken tabii biraz daha dikkat dağıtıcı olabilir. Hani işte ders çalışırken o sinek mi? O sinek neden orada <laughs> falan gibi bir şeyler olabilir. Duvara bakınca böyle daha iyi konsantre olabilirsiniz sanırım. Ama dediğim gibi böyle geniş bir alan benim daha çok hoşuma gidiyor. Hem bu şekilde bu tarafta televizyonum var. Televizyonumu da görebiliyorum çalışırken. O yüzden daha rahat oluyor. Şimdi masamdakileri böyle nereden aldığımı falan vesaire size söyleyeceğim. Buradan başlamak gerekirsek masamın böyle en kenarında şöyle bir kova var. Masamın altında bir çöp kovam zaten var ama bu kova böyle yine burada bir şeyler yaparken hemen atmalık minik bir çöp kovası benim için. Onun yanında şöyle bir kalemliğim var. Üstünde böyle gökkuşağı ve evler var. Çok uygun bir fiyata bir bijuteriden almıştım. Bayağı bir sene oluyor. İçinde böyle genelde keçeli ve tükenmez kalemlerim var. Genelde elimin altında olmasını istediğim kalemler var. Şöyle iki adet kavanozum var. Bunlar da yine masamın bu tarafında duruyor. Bu kavanozları ben boyadım. Üzerindekileri ise dekupajla yaptım. Eğer bunlardan siz de yapmak isterseniz yorum atabilirsiniz. Gerçekten çok cici duruyorlar. Üzerinde böyle istediğim baskılar var. Genelde böyle nostalji tadında baskılar. Bunları böyle kesip dekupajla yapıyorsunuz. Bunlarda ise birinde böyle bizim Hani Bana tasarımın şekerleri var. Bunları böyle sipariş verenlere hediye olarak yolluyoruz. Bunlar masamda duruyor. Burada da böyle yine içinde fırçalarımın, işte makasımın ve işte mesela falçatamın olduğu bir kavanozum var. Bunlar da işte hani kalem haricinde sık kullandığım şeyler.
Masamın köşesinde şöyle bir ciciş pembe telefonum var. Bunu görmüşsünüzdür mutlaka videolarda. Ben böyle nostaljik şeyleri çok seviyorum. İşte eski fotoğraf makineleri, eski telefonlar. Bu telefonda babaannemlerin eski telefonuymuş. Tabii bu pembe renkte değildi. Bu krem rengi gibi bir renk. Çok da pislenmişti. Daha sonra ben bunu pembeye boyadım ve masama bir aksesuar yaptım. Tabii ki de çalışmıyor ama görünüşü çok hoşuma gidiyor. Çok da ağır. Tabii boyadığımda babaannem biraz bozulmuştu. <laughs> Aslında masamdaki her şey işte dediğim gibi ya benim yapmamla olan şeyler, bu kavanoz boyamaları gibi, ya da hediye. Hediyelerin birçoğu da Mehmet'e ait. Masamı o dizdi diyebilirim. Birazcık kalabalık bir masam var ama ben böyle masanın üzerinin dolu olmasını gerçekten seviyorum nedense. Tabii temizlerken birazcık zor oluyor ama artık olacak o kadar. Şöyle bir kum saatim var. Bunu nereden aldığımı sormuştunuz. Böyle bir hama boncukları videosunda üzerine koyuyordum bir şeyin. Bu kum saatini gerçekten çok seviyorum. Yine pembe tonlarında. Bunu Mehmet almıştı bana. Nereden aldığını bilmiyorum. Böyle güzel, benim beğenebileceğim şeyler görünce alıyor. Yine böyle telefonumun önünde bir aynam var. Özellikle video çekerken böyle arada kendimi oradan kontrol ediyorum. Bu aynayı da yine Mehmet almıştı ama çok seviyorum. Çok minik ve hoş duruyor. Onun önünde şöyle bir Fırat'ım var. Ben Fırat'ın zaten hastasıyım. Genelde masamda zaten hep böyle çok sevdiğim şeyler var. Salçalı ekmek. En birinci benim. <laughs> Notluğum var ama ben bunu böyle yine resimlik olarak kullanıyorum. Bunu da Tuğçe almıştı bana. Böyle arıyı çok seviyorum. Arı, bal falan. Çok seviyorum. O yüzden Tuğçe bunu bana da almış. Böyle burada Mehmet'le bir resmimiz ve bir küçüklük fotoğrafım var. Şöyle bir aksesuar var. Yeşil her zaman iyidir. Çalışırken yeşile bakmak gerçekten böyle bir huzur veriyor. Size de tavsiye ederim. Masanızda mutlaka böyle yeşilli bir şeyler de ufaktan olsun. Çünkü gerçekten huzur veriyor. Bir de şöyle bir notluğum var. Bu da böyle eski bir dikiş makinesi şeklinde. Bunu da kuzenim Damla hediye etmişti. Tabii dikiş makinelerini de eski şeyleri de çok sevdiğimi biliyor. Buna da böyle günlük işte yapacağım şeyleri vesaire asıyorum. <laughs> Şöyle içi ıvır zıvırlarla dolu olan bir not kağıtlığım var. Bu da Garfield'lı. Böyle genelde masada böyle ortada durmayacak. İşte bizim kızların, kedişlerin masadan böyle patişleriyle indirip attıracağı şeyleri bunun içine koyuyorum. Tabii arada not kağıdı olarak da kullanıyorum ya.
Şöyle unicornlu bir bantlığım var. Bunu da yine bir videoda görmüştünüz. Sormuştunuz nereden aldın falan diye. Bunu da H&M'den almıştım. H&M'e arada böyle çok güzel farklı ürünler geliyor. Ama sanırım artık yok. Ben o zaman yaklaşık 15 liraya mı ne öyle bir şey almıştım. Çok seviyorum. Unicorn görünce zaten dayanamadım. Bir de bantının da böyle gökkuşağı şeklinde olması zaten çok ayrı bir güzel. Tabii ki pembe. Şöyle pembiş bir saatim var, her ne kadar çalışmasa da. Benim saatler konusunda bir sıkıntım var. Yani böyle pilleri falan bittiğinde hiç uğraşmıyorum, takmıyorum. Benim için genelde aksesuardan ibaretler. Ama seviyorum saatleri. Yine kol saatlerim için de aynı şey geçerli. Hani böyle pili bitmiş falan demiyorum. Çünkü telefondan bakıyorum genelde saate zaten. Ama aksesuar olarak da çok seviyorum. Şöyle bir kedim var. Bunu da yine Mehmet almış. Bu kedi de böyle beyaz güzel bir kedi. Kedi yani. Kedili olan her şey güzeldir zaten. <laughs> İki tane kavanozum var. Üzerlerinde cupcake var. Siz anladınız onu. <laughs> Cupcake var. Cupcake. Tamam mı? Üzerlerinde cupcake var. Böyle içinde bunda deniz kabuklarım var. Bunda da şöyle mavi ve şeffaf boncuklar var. Bunlar da yine aksesuar olarak içinden tabii deniz kabuklarını bazı aktivitelerde kullanıyorum. Aa, en sevdiklerimi unutmuşum. Burada 3 tane Tom kedim var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. 3 maymunun kedili versiyonu. Bunları gerçekten çok seviyorum ya. Çok sevimli değiller mi ya? Çok tatlılar. Bu tarafta dikiş makinem var. Tadın. Böyle dikiş makinesiyle tabii ki bir şeyleri hep burada dikiyorum. O yüzden dikiş makinem genelde hep dışarıda duruyor. Böyle bir yere koyup çıkartmayı falan sevmiyorum. Böyle bir kenarda oturup her yaptığım şeyde beni izliyor. Siz de videolarda görüyorsunuz zaten. Dikiş makinemin üstünde şöyle kaktüs bir iğneliğim var. Bunu da ben yapmıştım. Çok tatlı değil mi ya? Kaktüsler de çok tatlı. Bu arada benim çok fazla kaktüsüm var. Onlar odamın diğer taraflarında. Masamda hiç yok ama çok da kaktüsüm var. Kaktüslere de ayrı bir sevgim var. Sizin genelde videolarda <laughs> masamda görmediğiniz bir şey var. Burada pembe bir kasa. Bunu videolarda kaldırıyorum genelde. Çünkü çirkin duruyor. Bu benim böyle ıvır zıvır kasam. Yani masanın üzerinde böyle kalabalık yapmasını istemediğim şeyleri bunun içine atıyorum.
Ve daha sonra bunun içinden alıp yerine koyuyorum, topluyorum. Mesela burada bu emoji çanta var. Bu yollanacak kişiyi bekliyor biliyorsunuz. Çekiliş var. Çekilişe katılabilirsiniz emoji çanta yapımında. Böyle bunun içinde yani toplanmayı bekleyen şeyler var. Şöyle masamın yeni bir üyesi var. Videoları artık size daha çabuk montajlayabileceğim ve daha çabuk ulaştırabileceğim. Uzun uzun zamandır kullandığım bir bilgisayarım vardı. Yaklaşık sanırım 8-9 yıllık bir laptoptu. Artık dedim ki yeni bir bilgisayarın vakti geldi. Çünkü yaklaşık bir render almam 3-4 saati buluyordu. Böyle açıyordum, gece yatıyordum, o render'ı alıyordu falan o şekilde. Çok zor kurgu, montaj yapıyordum. Zaten biliyorsunuz ben radyo televizyon okuyorum. İşte Adobe Premiere, Photoshop falan hep kullanmam gereken programlar. Bu yüzden de artık bir MacBook almaya karar verdim. En sonunda aldım, uzun bir araştırma sonunda artık editlerimi bununla yapacağım. Masam genel olarak böyle. Ben çalışma masamı çok seviyorum. Tabii çalışma masamın böyle yan kısmında çekmeceler var. Oralarda yine böyle işte ıvır zıvırlarla, işte kendin yap proje için biriken malzemelerle dolu. Ona belki başka bir zaman bakarız. Bu video çok uzun olmasın. Genel olarak böyle merak ettiğiniz için size masamı tanıttım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki masamdaki şeylerle ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Böyle uyumlu mu, tatlılar mı, cicişler mi falan yorumda yapabilirsiniz. Hepinizi çok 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 çok, bu sefer çok fazla saydım. Öpüyorum.